Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ankarakart'ın arkasındaki 4 haneyi nasıl öğrenebilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Kart numarası kartın arka yüzünde yazılı olur. Ankarakart üzerinde yer alan 16 hanelik sayıdaki her rakamın kendine özgü bir anlamı vardır. Eğer siz de 4 haneyi öğrenmek istiyorsanız kartınızın arkasını çevirin, 16 haneli numara yer alacaktır. Bu 16 haneli numaradan aslında öğrenebilirsiniz. Yani 16 haneli numaranın son 4 hanesi Ankara Kart'ta sizden istenen 4 hanedir. 16 haneli numara tabi bu arkasındaki 4 hane sizden bir yerde isteniyorsa bu 4 haneyi bu 16 hanenin son 4 hanesi olarak düşünebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.